Nevşin, majestelerini biliyoruz.
Kavga büyük.
Majestelerinin gazetecilerini de biliyoruz. Tatlı su siyasetçileri dedi. Yani onu da biraz böyle açalım.
Evet. Şimdi burada tabii aslında hep biz muhalefeti konuşuyoruz ya, işte bu kim altılı masa kim ne diyor falan. Asıl hareketlilik iktidar cephesinde aslında. Çünkü ya bir şeyler oluyor, bir şeyler değişiyor. Türkiye'deki atmosfer değişiyor, sokaktaki atmosfer değişiyor. İşler bir 5 yıl önce olduğu gibi değil. Bir değişimin ayak sesleri var. Peki ne olacak? Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bu iktidar cephesinde aşağı yukarı 3 eğilim var. Bir tabii bu AK Parti'den kendi şeyleri, prensipleri, ilkeleri nedeniyle çok önceden ayrılmış olanlar var. Bir kısmını hakikaten de hakkını teslim etmek lazım. Çünkü şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya kardeşim biz hiç ses etmeseydik başından, Uyaroğlu devam etseydik hep belki makamlarımız olacaktı, şeylerimiz olacaktı. Şimdi biz mücadele ediyoruz kendimizce. Makamı, parayı bıraktık, mücadele ediyoruz. Doğru hakikaten bir kısmı için. Şimdi bir ayrılmış olanlar var. Şimdi içeride olup hala bu içerideki kliklerden bir tanesine üye olup işte diğer kliklere laf atanlar var. Bir de iktidar böyle bir şey ya, parçalı parçalı bir yapı ya, o içeride bir savaş var. Çünkü şöyle düşünüyorlar, bu kliklerden bir kısmı elimine olacak, kalan klik devam edecek. İşte şey devam edecek diye düşünüyor.
Yola devam edeceğim.
Onların içerisinde bir mücadele var. Bir onu görüyoruz. Bir yandan nedamet getirmeye hazırlananlar var. Çünkü atmosferin değiştiğini görüyorlar. Şimdi bu gemide daha fazla kalmak çok riskli. Şimdi bunu yanlış olan günahlar büyük, yapılan yanlışlar büyük, zararın neresinden dönsem kar ama nasıl döneceğim hesabı yapanlar var. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan ne olursa olsun sonunda şapkadan bir tavşan çıkarır kardeşim. Nasıl olsa bu dalgayı tersine çevirir, ben bu gemide kalmaya devam edeceğim diye var. Bence herkes burada artık kesin burada şu anda iktidar cephesinde olan herkes kendi kumarını oynuyor.
Umutlular kliği. Umut edenler kliği.
Herkes de bunun farkında. Bence bütün bu görmüş olduğumuz tartışmalarda bu. Herkes bir yere tutunmuş, herkes bir şeye inanıyor. Kimisi diyor ki ya bu iş... Tabii şunu da söyleyeyim. Şu anda daha önce ayrılanlar falan başka bir şey. Fakat şu anda hala bu zamana kadar bu iktidar mekanizmasının içinde olup bundan sonra ayrılmak da çok riskli.
Öyle.
Ben bundan sonra garip davalar falan göreceğimizi düşünüyorum.
Neden riskli ben merak ettim.
İş çok riskli çünkü bu bir yapı ve buradan bu saatte çıkmanın bedelini ödetirler adama diye düşünüyorum ben.
Sence?
Çünkü şey görüyor yani şu an daha zor duruma düştük. Bak zor durumda bizi arkadan bıçaklayanların da şeyini ödetiriz diyecek.
Herkesin birbirine karşı dosyası var.
Herkes birbirine karşı dosyası var.
Sır kardeşliği var.
Dosyası var.
Aynen öyle, Omerta var. Yani şey yani asıl bence fıkır fıkır kaynayan Ankara'da şey Çukurambar yani. Çankaya'dan, Çayyolu'ndan ziyade Çukurambar yani.
Çukurambarı derken bir açalım. Çukurambarı aç. Bir izleyicilerimiz de Çukurambar sadece bir semt değil.
Çukurambar şimdi Ankaralılar bilirler. Bu kadar Ankaralı varken bir semt değil.
Açalım.
Çukurambar sembolik ya, AK Parti iktidarının sembol semti değil mi? Eskiden Çukurambar diye bir şey yoktu.
Evet.
Boştu orası. AK Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber parsellendi. İmara açıldı. Tarım bölgesiydi orası.
Kömür depoları vardı.
Kömür deposu var. Bir kısmı tarım, hayvancılık falan yapılıyordu. Sonra şimdi imara açıldı. Şimdi en lüks işte akıllı evler, makıllı evler, gökdelenler, nargile kafeler.
Çağ kebapçılar.
Nargile kafeci. Ha, bunların hepsi işte AK Parti'nin bir şeysi gibi, merkezi, sembolü gibi ya.
Toplanma yerleri.
Bunun üzerine bir kitap da yazıldı. Bir sosyolog arkadaş güzel bir kitap yazdı Çukurambar üzerine. Onun için diyorum asıl hareketlilik bu Çukurambar cephesinde yani. Ben öyle görüyorum. Bütün bu tartışmaları da öyle görüyorum açıkçası. Bu karşılıklı atılan laflar. Ya bir de bunlar aslında su yüzüne çıkanlar. Asıl o nargile kafelerde konuşulanları şey yapmak lazım.
Neler neler konuşuluyor.
Yani bu işler böyle.
Onu da Deniz'e soracağız, Murat'a soracağız nargile kafelerde.
Bu işler böyle. Deniz Zeyrek bilir.
Ben nargile kafelerle hiçbir alakam yok.
Deniz? <laughs>
Yani
Dün Bülent Arınç'la aynı kabinede görev yapan bir AK Partili'yi aradım. Aynı devirdaşlar yani.
Hı hı.
Uzun yıllarda AK Parti'de siyaset yapmışlar. Baktım böyle tavla sesleri geliyor. Yan tarafta da onlarla birlikte yine siyaset yapan isimler. Konu Bülent Arınç'ın sözleri tabii. Oradan duyuyorsun, konuşuyorlar. Bir taraftan zar atıyor, bir taraftan Bülent Arınç dedikodusu yapıyorlar. Dün Bülent Arınç damgasını vurdu. Yani AK Parti'ye de damgasını vurdu. Cumhurbaşkanı'nın da tansiyonunu biraz yükseltti benim duyduğum kadarıyla. Yani
Duyduğum kadarıyla derken bilgiler var sende, kulis bilgileri. Cumhurbaşkanı'nın bir tepkisi falan, boyutu. Biraz açalım mı?
ya benim duyduğum kadarıyla çok sinirlenmiş.
İzleyiciler de merak ediyor.
Ama şöyle bir karar almışlar. Ya muhatap olmayalım.
Peki Mehmet Metiner niye muhatap oldu?
Mehmet Metiner biliyorsun şeyin dışında.
yalnız Mustafa Akış
Onu gördüm ama Mustafa Akış işte bu yöntemle şey yapalım diye karar almışlar.
Cumhurbaşkanı'nın danışmanı. Şimdi Mustafa Akış'ın söylediği çok sert yani.
Cumhurbaşkanı büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde bir yanıt verecek.
Deniz, Mehmet Metiner Cumhurbaşkanı'na danışarak mı konuştu?
Öyle mi?
Yok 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 yok.
Kendiliğinden mi konuştu?
Bence kendiliğinden konuştu ama işin sonunda onun söylediği olabilir. Yani o derecede disipline sevk edilmesi söz konusu olabilir.
Partiden atılması mı Bülent Arınç?
AK Parti şöyle bir çıkmazın içinde şimdi. Bülent Arınç gibi özgül ağırlığı olan birini partiden dışlarlarsa, gönderirlerse çok ciddi de yara alır parti. Yani böyle bir paradoksun içine düştüler.
Ama artık o şey geçmedi mi ya?
Yo yo öyle değil, öyle değil. Çok ya şimdi o söylediği cümle çok önemli. Ben 10 tane başbakan ismi sıra. Zaten kendilerini nasıl tanımlıyordu? Abdüllatif Şener, Bülent Arınç, Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan eşitler arasında birinci.
O birazcık kendi kuruntularıydı sanki o baştan itibaren.
Birinci.
Yo öyle tanımladılar uzun süre. Yani biz eşitler arasında birinci Tayyip Erdoğan.
Abdüllatif Bey de öyle anlattı bizim yaptığımız kitapta.
Ya bunlar kendileri öyle anlatıyor ama Erdoğan'ın ağzından duydunuz mu bunu hiç?
Hakikaten öyleydi. Evet.
Erdoğan her zaman hareketin lideriydi.
Öyle değil miydi? Şimdi yani bittiyse ben devam edebilirim yani.
Yo doğru ama şöyle bir şey var.
Doğan.
Şimdi Babacan gitmiş, Davutoğlu gitmiş.
Bitirsin hemen geleyim Murat.
Onların etrafında AK Parti kökenli birçok insan var. Teşkilatlar kaymış. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Deva Partisi AK Parti'nin bütün tabanını almış.
Tabii canım, Mehmet Emin Ekmen aldı götürdü her şeyi.
Yani bunun için şeye falan gerek yok. Anket yapmaya falan yok.
Görünüyor.
Gittiğiniz zaman görüyorsunuz. Ailelerden görüyorsunuz.
Ki sen gittin.
Ailelerden görüyorsunuz. O büyük feodal ailelerden görüyorsunuz yani. Şimdi Bülent Arınç da o kervana katılırsa, Bülent Arınç'ı partiden, kurduğu partiden atarlarsa öyle buna benzemez konuşmaları. Çok ağır konuşur ve etrafında da bir kalabalık toplar. Onun için
Ya peki bu zamana kadar bunu yapmamış olması da hani öyle de eleştiriliyor ya.
sürekli yapıyor ya.
Evet, sürekli eleştiriyor falan da. Tamam ama o zaman bir kalabalık toplayacaktıysa bir şey. Yani yapmış abi o zaman.
Ya ama işte böyle bir şey var. Şimdi çok özür dilerim.
Orada bir neyse tamam, ben sıramı bekliyorum.
Yani geçen gün bunu yazdım ben dün. Cumhurbaşkanı aday olabilir mi meselesinde. Profesör, AK Partili hukukçu, anayasa hukukçusu vesaire aradım. Ne düşünüyorsunuz dedim. Dedi ki ya kardeşim dedi, anayasa koyucu bir norm koymuş. O normun şeyi karşılığı şu. Bir kişi iki kere Cumhurbaşkanı seçilebilir. Şu sistemde bu sistemde demiyor. Bir kişi, yani Murat Yetkin Cumhurbaşkanı seçerseniz Murat Yetkin Türkiye Cumhuriyeti'nde ancak iki kere Cumhurbaşkanı olabilir. İster sistem değiştirin, ister başka bir şeye geçin. O anayasada o norm kaldığı sürece, şimdi bu dedim ki AK Partililer böyle demiyor. Onlar diyor ki sistem değişti vesaire. Aynen şunu söyledi. Bunlar dedi egzantrik yorumlar dedi. Egzantrik şey demek yani böyle hani şeyi olmayan, bir şeyi olmayan böyle saçma sapan falan gibi bir o anlamda
Ekseni kaymış. Santrik yani merkezden kaymış yani.
yani işte mantığı olmayan vesaire falan.
Mantığı olmuyor. Tutarsız.
Ha şimdi biraz bu bilgiyi bir AK Parti'nin önemli bir isminden duyduğunuzda ne hissedersiniz? Acaba o konularda ne düşünüyor diye. O başka konuları sordum. Bir veryansın etti. İnanamazsınız. Dedim yani bu sizin gibi düşünen çok var mı? Var diyor. Yani parti yönetiminde bile benim işte
Bir görsek onları ya. Ya bunlar hakikaten bana boş laflar gibi geliyor. Kusura bakma.
yo ben bunları savunduğumdan değil ama bunlar konuşuluyor.
Yani bitirdiysen ben devam edebilirim.
İşte Nevşin'in söylediği Çukurambar'da, o nargile kafelerde, tavlacılarda, şurada burada.
Konuşuluyor biliyorum ben de. Kardeşim bunlar tavla atacaklarına çıksınlar, adam gibi konuşsunlar ya. Ya bunlar tamamen karınlarından konuşan insanlar. Hepsi gölgesinden korkan insanlar.
Çukurambar'dan çıktılar mı sus pus.
Ne sus, mecliste de öyle. Aman ben yazmayayım sen yaz. Ben söylemeyeyim sen. Yok ya. Kalkın söyleyin biriniz de.